KOBİ firmalarını bir proje gibi görüyorum ve proje gibi değerlendiriyorum. Bu yüzden insan kaynaklarının doğru değerlendirilmesiyle başarılı KOBİ'lerin ortaya çıkacağını, eğer değerlendirilmediği takdirde de örnekleri çok fazla var, başarısız olacaklarını düşünüyorum. Süleyman Turunç, İş Geliştirme e, Koordinatörüyüm. Characterix e, öncelikle kendimi tanıma, sonra e, ekip olarak çalışacağım insanları tanıma, sonra da çevremdeki yakınlarımı e, tanıma fırsatını vereceğini düşündüğüm bir yazılım. Öncelikli olarak KOBİ'lerin çok işine yarayacağını düşünüyorum bir KOBİ danışmanı olarak. Bunun dışında e, kurumsal yapılarda da çok faydalı olacağını düşünüyorum. E, özellikle e, personel sayısının yüksek olduğu firmalarda çok ciddi anlamda e, ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bunu e, proje çalışmalarını yaptığımız zaman daha net görebiliyoruz. Çünkü e, insanların proje çalışmalarını yaparken projede bütçe ve insan kaynakları diye iki önemli bölümü vardır. Projenin başarılı olması, e, projenin sponsorluğu, bundan da daha önemlisi projeyi yürütecek insan kaynağı açısından çok önemlidir. Aslında ben bütün firmaları, KOBİ firmalarını bir proje gibi görüyorum ve proje gibi değerlendiriyorum. Bu yüzden insan kaynaklarının doğru değerlendirilmesiyle başarılı KOBİ'lerin ortaya çıkacağını, eğer değerlendirilmediği takdirde de örnekleri çok fazla var, başarısız olacaklarını düşünüyorum. Characterix başarı vaat ediyor. Ee, insanın kendini tanımasını vaat ediyor. Ee, doğru konum alma, doğru yaşam tarzı belirleme, geleceğe doğru bakma, ee, işte güçlü yönleri, zayıf yönlerini, bunun yanında e, neyi nasıl yapılacağını da aslında bir nevi gösteriyor. Yani e, siz bir teste, normal bir teste girebilirsiniz, sonucunuz çıkar ama bu sonucu aldığınızda ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Karakteristin farkı sizin iletişim, örnek olarak iletişiminiz zayıfsa bunu nasıl güçlendireceğinizi de söylüyor. İletişimin hangi konularında çalışma, e, mesela bir motivasyon örneği vardı. Motivasyonunuz düşükse hangi motivasyon alanlarında güçlendirmelisiniz? Bunu net bir şekilde söylüyor.
Aslında e, bir diğer konu, üzerinde duracağım bir diğer konu, insanlar bugün işte e, koçluk eğitimleri veriyor, liderlik eğitimleri veriyor, motivasyon eğitimleri veriyor, girişimcilik eğitimleri veriyor, bir sürü alanda eğitimler veriliyor. Fakat e, insanların durumu tespit edilmeden veriliyor. Seviyelerin ne olduğu bilinmeden veriliyor. Hangisine ihtiyacı var, hangisine ihtiyacı yok, bu da bilinmiyor ve uygunluk durumu da bilinmiyor. Eğer bu eğitimler e, gerekli tespitler, kişilik özellikleri, karakterleri tespit edildikten sonra yapsa çok başarılı sonuçlar alınacağını düşünüyorum. Characterix'i Türkiye'de büyümek isteyen tüm KOBİ'lere tavsiye ederim.